Merhaba arkadaşlar, Muhammed kanalıma hoş geldiniz. Bu birlikte Red Dead Redemption 2 serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Hatırlarsan arkadaşlar, ben de hatırlamıyorum nerede kalmıştık. Bayağı uzun süre oldu o oyunu oynamayalı. Videosunu çekmiyoruz. Şimdi tekrar videosunu çekeceğiz. Yani videoyu çekeceğiz arkadaşlar. Yapacağız. Karşımızda bir görev var, şu anda ona doğru gideceğiz. Lakin hava bayağı sisli amının, bir şey görmüyorum baksanıza. Sadece karakterimi görüyorum. John. Selam verelim bakalım ne diyormuş. Evet arkadaşlar, John şu anda gidiyor. John'u biliyorsunuz zaten, oyunun ilk başında biz onu kurtarmıştık. Onu kurtlar yiyordu. Şu anda gideceğiz evet. Neydi görevimiz? Bunlar ne ya? İşaretleyici. Bilmiyorum. Şuraya gideceğiz. Arkadaşlar bize dedi ki tren dur, biz tren soygunu yapacağız ya, o da bize yardım etmek istiyormuş. Dedi bir tane petrol dolusu şey alırız dedi. Kamyon içinde petrol olsun. Tren rayının üzerine koyarız. Tren de mecbur durmak zorunda kalır dedi. Biz de öyle yapacağız, bakalım olacak mı? Şu anda ben bir şey görmüyorum arkadaşlar. Gerçekten de. Öylesine. Bir şey görmüyorum lan. Şu parlaklığı arttırmayı bulamadım anasını satayım. Mecbur bir şekilde oynayacağız. Belki sis gider ya gidene kadar biz. Oğlum ben nereye gidiyorum? He, işaretledim yere. Bak sis gitmezse çok kötü olacak arkadaşlar. Ben bir şey görmüyorum çünkü. Haritaya bakarak gidiyorum ben şu anda. Daha gidin artık, kimseye yardım etmeyeceğim ya. Bir defasında adama yardım edecektik ama adam öldü. Bizim yüzümüzden. Artık kimseye yardım etmeyeceğim. Bacağın sıkışsın anasını sattı mı topu. Şansı amına bütün gevşekler bizi buluyor lan. Bacağım sıkıştı, tuzağa düştüm bilmem ne. Oğlum ben neyim lan, hayır kurumu muyum lan ben? Herkes yardım edecek bir adama mı benziyorum? Uzun süre arkadaşlar video çekmeyince tabii şey oluyor, biraz bir konuşmada sorunlar yaşanıyor. Bir de ben bir şey yapmışım, <laughs> uykudan yeni uyanmışım biliyor musunuz? Tam da oturmamış yüzüm yerine. Şimdik evet, ben tabii de elimden geldiği kadar kendimi düzeltmeye çalışacağım. Lan lan at düşüyor lan he. Arkadaşlar görev yerine geldik sayılır. Geldik hatta. Tamam. Şimdi biz buraya bir yere mevzilenmemiz gerekiyormuş. Şuraya herhalde ama kamp yapmışlar koskocaman. İnelim. Arkadaşlar videolar neden sık gelmiyor arkadaşlar? Su nedeni bizim internetimizden dolayı, benim daha doğrusu. Sakıncalı bir internetimiz var. Bildiğiniz üzere ev taşındık biz. İnternet şu anda kötü. Ya ben böyle sürekli video atamıyorum. Upload çok kötü çünkü.
You was a tough boy.
Micah. Biz Micah'ı kurtarmıştık arkadaşlar, hapishanedeydi.
Not one of those gentlemen kind of clothes.
Sonra da kaçtı gitti.
I just know whenever things get real, you two.
Çünkü Dutch onu öldürür müymüş neymiş. Arkadaşlar şey yapıyormuş, şu Discord üyelerinin arabasını mı çalıyoruz?
What are you doing anyway, camping out here like some crazy?
Bankalarını mı çalıyoruz ne?
Can't exactly stay in town now, can I?
Ya bir soyguna gidiyoruz biz, tam anlamadım da.
Like I come through about the end.
Para arabası herhalde. Sis gitti herhalde ya, biraz iyi oldu. Mike arkadaş hapishanedeyken bunların para arabalarının filan duymuş. Şu anda onu soymaya gidiyoruz.
I ain't wholly faithful.
Bu vakitlerde filan geliyor diyor.
Something in saying how they've been hitting it already.
Bu arada arkadaşlar videolar böyle çok uzun aralıklarla gelmemesi gerekiyor normalde ama ben biraz sakıncalı yani.
Good lead.
Boş verin.
Böyle her iki ayda bir video atmayacağım herhalde ben de. Ama yine de atmaya çalışacağım. Yani en yakın vakitlerde. Gelmişik, şurada duralım, tamam. Ben gelemiyorum hocam. Biraz sonra burada olurlar. Kim olacak? Pardon. <laughs> Araba işte. Kasabaya varmadan onları soymamız gerekiyormuş. Ama sabah oldu anasını satayım. Maske mi çekmiş değil mi? Çekmiş, tamam. Tamam. Saldırıp arabalarını alacağız arkadaşlar. Lan silahım yok. Lan dur dur. Evet arkadaşlar, ben bunları hallettim. Çok kötü bir nişan tertibatımız var arkadaşlar. Tamam, şoför gitti, adam şoför oldu. O da gitti, tamam. Anan! Lan dur, atın üzerine düştüm. O bizim adammış lan. Tamam dur, sakin ol. Tamam. Öl artık. La oğlum sen neysin lan? Tamam. Dur yağmalayalım ya, mermim kalmadı. Posta arabasını al. Yok yanlışlıkla attan <laughs> arabaya girdik anasını satayım. Ama haydi atla atla. Çok da sağlam gitmemiş ya. Çok bir şey olmamış. Sen mi süreceksin? Sür, tamam. Haydi bakalım. Çok kötü bir çatışmaya girdik arkadaşlar. Biz daha doğrusu kötüydük. Seri atış tüfeği mi? Bende var zaten bu anasını satayım, yok mu? Bende seri atış tüfeği vardı zaten. Ama atlar beraber geliyor, tamam. <laughs> Ben de diyorum bu atlar kim sürüyor? Micah diyor ki arkadaşlar elimizde para dolusu bir arabayla gittiğimizde Dutch belki beni affeder diyor. Yani bir sebebi kalmaz filan diyor. İnşallah öyle olur. Anan ağacı düşürdüler. Kaç kaç, ananı satayım. Lan ne oldu lan? Bomba koymuşlar. Oğlum bizim arabayı çalacağımızı nereden biliyorlardı? Ne oluyor be? Lan de oğlum kalkın lan, kalkın lan. Size aptal ibneler. Vay puşlara bak. Oğlum benim tüfeğim daha iyiydi ya. Bu çok kötü arkadaşlar. Oo, ikisini birden indirdim galiba. Yok. Yanlışlıkla atı da indirdim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yanlışlıkla oldu. Lan ne yapacağız? Micah nereye gidiyor? Burada bu ibnelerle mi savaşacağız? Nerede oğlum bu adam? Oğlum ben bununla indiremiyorum. Şöyle yapalım. Ya da tek tek el. Revolver. Yok arkadaşlar, revolver uzaklara sıkmıyor. Tamam, bu indi. Tamam, indirdik. Kalmadı. Güzel. Kaçıyorlar arkadaşlar.
Kaçamazsınız oğlum benden. Siz kimsiniz? Hayırdır oğlum siz? Oğlum adamlar sürüklendi gittiler, bana mermi lazım. Öyle arkadaşlar, burada belli oluyorlarmış zaten. Yamalayalım biz. Mermi lazım arkadaşlar bize. Bir de hani o kadar savaşa girdik, bize biraz şeyler lazım. Aslında mermileri üzerinden geçtiğimiz zaman alıyor arkadaşlar. Mesela silahın üzerinden geçtim, mermiyi aldı. Ben ekstradan iyileştirici falan alıyorum üzerlerine. Ne yapıyorsun lan, buraya gel. Lan geliyorum, bekle amınayım. Bak mermi 56, bunu 2. Lan bunun hiç mermisini bulamamışız. Neyse sıkıntı yok. Revolver'ı alırız. 6 patlarmış lan bu. Tamam. Nerede kilit? Şu. Evet. Kırdım şu anda. Evet, kutuyu açıyoruz. Bu ne oğlum? Ya o kadar savaş şu kadar para için mi sadece? Ya tabi de yine fazla da. Yine de daha fazla olmasını beklerdik yani. Ama biz tren soyacaktık, ne oldu? Toplam pay 1200, çete pay 600, senin payın 300. Güzel. 1200 iyi paraymış lan yine. E oğlum oha geliyorlar. At nerede? At, atla atla atla. Kim bu gelenler? Siz kimsiniz? Tanık. Ödül avcıları. Vay anasını satayım. Bunlar gittikçe çoğalmışlar. Bunları biz bitirmezsek çok kötü olacak. Arkadaşlar bu tanığı öldürmemiz gerekiyor, yoksa bizi gidip polise şikayet edecek. Anan oğlum revolver çeksene. Çektin silahı sıçayım senin. Tamam öldürdük, güzel. Ödül avcıları da geliyor arkadaşlar. Onlara da farklı bir sürpriz hazırlayacağım. Oğlum diğerleri nereye gitti lan? Bir tane var burada. Korktu kaçtı herhalde, neyse. O bir tane de ben indireceğim. Tamam indi. Bir kişi daha geliyor. Kim bu gelen? Oha şimdi geldiler. Hayır hayır, burada olmaz. Burada olmaz. Ananın gözü. Adam <laughs> headshot attı bize. Oğlum bize silah yok ya. Altı patlardan adam öldürmeye çalışıyoruz. Şuna bak. Gökyüzüne bakıyorum arkadaşlar. Ama adam bende pompalı gibi bir şey varmış. Tek attı amınayım. Yeni günlük girdisi. Tamam sıkıntı yok ya. Ödül avcıları yok zaten değil mi? Tamam. Nereye gideceğiz buraya? Ne bu? John Marston. Petrol arabasıyla konuşacağız arkadaşlar. Bizden çalmasını istediğimiz. O mu biz mi çalacağız tam emin değilim ama. Aa bizim canımız bayağı azmış. Onları şey yapalım. Canımızı fullledik. Sağlığımızı daha doğrusu. Şu anda gidiyoruz evet. Arkadaşlar bu ödül avcıları bayağı güçlü silahlar kullanıyor. Onlara karşı biz de güçlü bir silah almamız gerekiyor. Çünkü seri atış tüfeği, Lancaster seri atış tüfeği, çift namlulu av tüfeği, yay. Oğlum 200 mermimiz var zaten bizim. Şimdi bu karabina seri atış tüfeği. Ya bu zaten bizim seri atış tüfeklerimiz, anladım tamam. Tamam bu normal. Bu çift namlulu dediği şey arkadaşlar pompalı herhalde, evet tamam. Bu uzağa sıkmıyor ama çok güzel yani. Mermi alabilirsek bu çift namluluyu alalım arkadaşlar, yoksa bizi yok edecekler. Geliyorlar. Evet ödül avcıları geliyorlar arkadaşlar. Ödül avcılarını siktir et ya, biz gideceğiz. Ya da gelsinler mi? Uzakta kaldılar ya, boşver. Bir ara yakınlaşırlarsa bize hallederiz onları da. Bu ödül avcılarının başımızdan def etmemiz için arkadaşlar gidip Şerif'e para vermemiz gerekiyor. Muhtemelen öyle. Bu kim lan? Bill değil mi bu? Yok Charles.
Bilen oldu oğlum o zaman. Atını bağla. Atımızı bağlayalım. Bağlayabilirsek. Tamam. Biraz atı sevelim arkadaşlar. Yoksa bizden sıkıntı çıkacak. Fırçalayalım atı mesela. Bize biraz daha güven kazansın. Şimdi ben mermi falan nereden alacağım onu çok merak ediyorum. Buradan alabilir miyim daha doğrusu? Mesela bu benim yerim zaten. Silah dolabı. Ne, ben bir şey alıyorum. Ha, içki alıyormuşum lan, tamam. Şu günlük nerede ya? Bir şey satın alıyorduk ya biz şeye. Bırak abi sen şu içkiyi. Bu mu? Bu değil. Nerede oğlum o şey? Lan dur, ne yaptık lan? Bana o kitabı verebilir misiniz? Ha, bu olması gerek ama şu anda değil. Neyse. O zaman biz görevimize gidelim. Tamam, peki ben nasıl mermi koyacağım buraya? Arkadaşlar burayı bilenler bana yorumlar kısmında yazabilir. Ben şu anda çözemedim burayı. Belki de şu anda görev içerisinde olduğumuz için mi acaba? Tam emin değilim. Neyse. Biz gidelim arkadaşlar. Tamam, görev yerine geldik. Görev yok anasını satayım. Herhalde gece oldu diye mi? Ödül avı. Ha. Tamam, şu anda herhangi bir şey yok. Yatalım o zaman. Sabaha kadar uyu işte. Sıkıntı yok. Evet, uyandık. Ha şimdi geldi lan kitap. Ben de diyorum az önce neden yoktu. Kalk yap defter. Deftere bakalım. Cinik. At bakalım aç. Ha, burası bize önemli. İlaç arabası. Duyuları netleştirir, yılın yağı ve kuvvetli acı içki. İlaç arabası. Paris'in erzak arabası. Ha, ilaç arabası mı erzak? 30 mu bu 300 mü? Tam emin değilim de 30 bence. Bunu alalım. Tamam, ilaç arabası aldık. Var mıydı önceden bilmiyorum. Yoksa da güçlendirmiş olduk. Şimdi bu para kimden gitti? Benim cebimden mi gitti? Herhalde. Yok lan, benim cebimden gitmedi. 620 var bende. Arthur'un cephanesi. Kamp iskanı. Aa, bu benim cephanem. Bunu alalım. Dur lan. Oğlum kamptan para çekip duruyoruz. Kendi cebimden koymam gerek. 220 ne oğlum ya, git ya. Tamam, bunları sonra. Aslında şu tavuk kümesi bayağı kamp için. Bu güzelmiş. Bunu alalım. Tamam, ben cebimden koyacağım zaten. Kamptan neden gidiyor ki? Tamam, şimdi çıkabiliriz. Arkadaşlar kampı bayağı bir geliştirdik. Biraz da para koyalım. Maksat şey olmasın. Ne kadar koyalım? Para ver. 100 koyalım şimdilik. Tamam, 100 bağışla. Bir de eşya verelim istiyorsanız. Bunları aslında satabilirim de ben buraya bağışlamayı tercih ediyorum. Şimdi gidelim görevimize. Şimdi bizim bu cephanemiz biraz gelişti arkadaşlar. Artık üzerindeki önlem işareti gitti. Güzel. Aha, al diyor lan. Tabanca mermisi. Ok. Seri atış. Yok, ben çift namlulu şey mermisi istiyorum. Ona yok mu? Tamam, al tabanca mermisi al. Tamam, gidebiliriz. Ne var lan? Arkadaşlar kampta bayağı bir oyalandık. Şu görevi alıp gidelim artık. John. Hayırdır? Oğlum madem arabayı sen getirdin neden bana soruyorsun?
İbneye bak sen. Arabayı zaten getirmiş, petrol arabasını da bize diyor sen getirmedin mi? Tamam şimdi gidebiliriz. Niye hızlı koşamıyoruz biz? Şimdi bu görev uzak mı yakın mı? Buradaymış. Yok şimdi biz buraya mı gideceğiz? Abigail Robert insan tutan balıkçılar. Hedefimiz burası mı bizim? Başka yer yok zaten, tamam. Yemek sıkıntısını da çözdük arkadaşlar. Şu sağlık sıkıntısını da çözdük. Şu an kamp bayağı iyi gidiyor. Gelsene bir dakika. Tamam ben zaten oraya geliyorum. Ne oldu? Oğlum bu ne lan? Arthur çocuk bakıcısı mı lan he? Jack'in yanına git tamam. Jack'in morali bozukmuş arkadaşlar. Onu moralini düzeltmeye gidiyoruz. Jack'e bak sen. Evet balık tutalım gel. Oltanı al da gel çabuk ol lan. Hop oltayı koyduk. Nereye koyduk lan oltayı? Olta yok oldu. Dur lan nereye gidiyorum ha? Nehire gidiyoruz yürü. Ya balık başka nerede olabilir anasını satayım. Haydi gel. Şurada durmamız gerekiyormuş. Şimdi geçen açtım. R. Etçil yemi. Oğlum balıklar ne döküyoruz lan biz, bu ne anasını satayım. Tamam çektim. Basılı tuttum. Attım. Tamam. Anan. Arkadaşlar bir tane balık tuttuk, çekmeye çalışıyoruz. Aha geliyor. Geliyor gelmekte olan. Tamam. Tuttuk arkadaşlar. Vay ibneye bak sen. Bu ufak mı şimdi? Tamam at kesin. Ne yapmak istiyorsun? Sok bakalım şunu cebine. Bu bize zorla balık mı tutturacak? Çekiyorum. Aha geliyor. Geliyor gelmekte olan. Tamam. Bu büyük herhalde, tamam. Küçük ağızlı levrek. Tamam bunu alalım. Tamam bir tane daha geldi. Gel buraya. Ananın gözü. Tamam. Biraz yordu ama. Tamam bunu da alalım. Yeter daha. Oğlum bu kim lan?
Arthur Morgan?
Arthur Morgan benim, evet.
Who are you? Yeah, been treated Agent Milton, Agent Ross, Pinkerton Detective Agency, seconded to the United.
Siz kimsiniz oğlum? Ben mi katil olmuşum? Ajan Milton, Ajan Rose. Onlar dedektifler mi? 5000 dolar ödül var.
Can I turn myself in?
We want. That's it.
Dutch'a diyorlar kafanda 5000 dolar ödül var, kendimi ihbar edebilir miyim diyor.
I heard. I fitting his description, robbed a train belonging to Lucas Thorne.
Dutch Morgan bizim adam.
Bring in Vander.
Söyle bakalım. Asılmayacaksın.
I ain't gonna play games to no rules.
Ben yanlış bir şey yapmadım hocam. Siz kimsiniz hayırdır ben asmaya düşünüyorsunuz?
Spare me the philosophy.
Gel diyor, sen kendini teslim et diyor, asılmayacaksın diyor.
Talent.
Vay vay bizi öldüreceklermiş.
Some of us.
Hadi gidelim. Arkadaşlar bu iki tane ajan bizi yakalamaya gelmişler. Gel kendini teslim et diyor, asılmayacaksın filan diyor. Sizi vahşice öldüreceğiz filan diyor, hepinizi filan diyor. Galiba baya sıkıntılı olacak. Baya sıkıntı. Yine sis oldu. Anasını satarım bu sisin ha. Mike hapse girmişti, geri çıkardık biz onu. Bir daha mı girdi acaba? Bir daha girdiyse ben çıkarmam anasını satayım. Bırak kalsın orada. Balık demek sabır demektir ha. Çocuğa bak. Beklemek biraz şeymiş, sıkıcıymış mı ne? Tamam sıkıntı yok, onu eğlendirdik biraz. Dutch gel buraya. Evet. Dedektif teşkilatında. Dutch istiyorlar. Dutch diyor ki aptalca bir şey yapalım diye bizi korkutmaya çalışıyorlar ama biz bir şey yapmayacağız. Böyle diyor. Yapmayız. İnsan tutan balıkçılar. İnsan tutan balıkçılar ne lan? Ne biçim görevmiş bu? Tam biz görevimize gidelim o zaman. John neredesin John? John.
Nerede lan bu? Ha, besin gözündeymiş tam. Şuraya. Arkadaşlar gidelim şu John'un yanına. Atla. Biraz daha uzaklaşalım. Ya şu çift namlulu av tüfeğinin arkadaşlar şeyi çok kötü ya. Mermisi yok, mermisi. O zaman biz de karabine seri atış tüfeğiyle devam edeceğiz. Oğlum tabela <laughs> demeyelim. Yani geçen videolarda hatırlıyorsanız tabelaya değip ölmüştük. Ölmemiştim daha doğrusu. Kafamı şişmişti. Geliyorum. Ya oğlum bu yollar niye kadar uzun ya? Bize biraz daha hızlı at mı alsak? Bu at aslında bayağı hızlı yani. Bu da kim lan? Anan at adamı vurdu. Oğlum ben böyle yapmak istememiştim. Kaç lan şimdi bizi öldürdük zannedecek. Merhaba hocam. Orada olanlarla benim bilgim yok. Adama bakacaktım ne yapıyor. Adama selam verdim ama at adam vurdu. Dur at bayağı yorulmuş anasını satayım. Ata bir şeyler yedirelim. Evet arkadaşlar biraz atı dinlendiriyoruz. Bu oyun bayağı gerçekçi ya. Baksanıza. Ne oluyor lan? Silah sesleri geliyor. John geldim John. Oğlum ne oluyor? Kim vuruyor lan? John ne yapıyorsun sen? Kime vuruyorsun? Ha, eğitim yapıyor. Vuramıyorsun oğlum sen. <laughs> Gördün mü? Bizi küçümsüyor arkadaşlar. Gösterdik ona. Ben yaşlandım artık ha. Ben gencim diyor, enerjiyim diyor, seni korkutuyor diyor bu. Sen yaşlandın diyor bana. Gece oldu, şu anda gitme zamanı evet. Yani ibiş. Ne oğlum ama kendisi geliyor ya, neyse. Haydi gidelim. Evet arkadaşlar tren soygunu yapacağız. Lakin bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Şu anda video bayağı uzun oldu arkadaşlar. Evet bu kadar. Biraz montajlama ve uzun sürecek benim için. Zaten video bayağı uzun sürdü. Neyse boş ver. Arkadaşlar kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.